Aldınız?
Ne otu oğlum lan çiçek.
Çiçek mi? Nasıl mutfakta durumlar?
Çok berbat.
Nasıl yani? Ne alamıyorsun?
Hiçbir şey. Hiçbir şey. Bir şey aldığın zaman ertesi gün alamıyorsun.
Bebek var mı? Torun var mı?
Torun var ama bebek yok.
Tamam, kötü haberi veriyorum. Bebek mamalarına yüzde yetmiş zam geldi.
Allah yardımcılar olsun.
Nasıl teyzeciğim, mutfakta ne yapıyorsun da artık yapamıyorsun?
Oğlum bir şey alamıyorsun ki yapasın.
Et var mı?
Yok.
Kıyma?
Yok.
Bonfile?
Sıfır.
Tavuk?
Sıfır.
Balık?
Sıfır.
Reçel? E ne yiyor?
Sıfır diyorum. Ne yiyoruz? Ot yiyoruz. Ot da, ot da, ot da o kadar pahalı ki.
Ot da pahalı oldu.
Evet.
Bir tane abi vardı gebeş kaplumbağa. Ot deyin ot diyordu, ot da pahalı oldu.
Ot da pahalı oldu oğlum.
Ne kadar maydanozun bağı?
yirmi liradan fazla.
Aman Allah'ım, ot da mı yiyemeyeceğiz?
Yiyemiyoruz tabii. Sen, senin canına kurban olayım oğlum.
Allah yardımcı olsun. Eyvallah teyzem.
Oğlum ben sana şey, o kadar çok söylenecek şey var ki. O kadar çok da söylemek istemiyorum.
Söyle teyze.
Söylersen vatan haini oluyorsun. Başka bir şey olmuyorsun.
Eyvallah teyzeciğim.
Şu Suriyeliler bir gitse.
Suriyeliler giderse düzelir miyiz?
Nasıl? Oğlum tamam da bizim çocukların bir tane çocuk ediyor, onlar yirmi tane çocuk ediyor. Hep seni benim sırtımdan oluyor. Kimin sırtından oluyor?
A Ama Sayın Erdoğan üç tane yapın dedi.
Sayın Erdoğan der. Erdoğan bir baksın, bir çarşıya çıksın, bir baksın nasıl oluyormuş her şey.
Çarşıda durumlar nasıl?
Çok kötü. Kötünün kötüsü.
Akşama ne yapıyorsun?
Akşama mı?
Heh.
Ne yapacağım, bir makarna?
Ya bir de bu aralar ekmek arası makarna moda oldu diyor.
Ekmek arası makarna. O da moda.
Moda değil mi?
Ne moda? Tayyip yesin onu.
Ekmek de on lira oldu. Mardin'de on lira oldu.
on lira, sekiz lira doğru. Onu Tayyip yesin.
Evet.
Bir gün çıksın çarşıya. Bir gün bir baksın. O koltukta otursun, bir kalksın.
Aman Allah'ım.
Kalkmıyor ki. Onun bunu söylemekte yedi buçuk lira maaş. Yedi buçuk ne? Benim eşim senelerce çalışmış. Nerede? Sıfır.
Evet.
Ne hak ediyor mu? Etmiyor. Bir Suriyeli kadar değmiyor. Afganı burada, Suriyelisi burada, Iraklısı burada. Herkes burada.
Sen nasıl ya?
Vatandaşımı seviyorum. Benim bayrağıma sahip çıkamayan, kendi bayrağına sahip çıkamayan, benim bayrağıma mı sahip çıkacak?
Afganlar?
Oğlum hepsi sıfır. Hepsi. Hepsi burada yiyici.
Teşekkür
Senin benim parama. Kimin sırtından? Senin vergin, benim vergin, onun vergisi başka.
Teşekkür ederim.
Niye benim vatandaşım almıyor maaşını düzgün? Onlar gidiyor bankalarda sıraya geçiyor, maaşını alıyorlar.
Zam gelmedi mi?
Gelmedi tabii. Yedi buçuk.
Evet. Yedi buçuk.
Tayyip'in bir tabak, bir tabak, Tayyip'in bir tabak yemeği yedi buçuk sekiz lira. Biraz sürelerini azaltsın, ha şu çocuklara versin.
Evet.
Değil mi oğlum? O kadar çok şey var ki. Hangi birini söyleyeyim?
Peki, teşekkür ederim teyzeciğim. Nereden geliyorsun?
Yer Suriye'den <laughs> geliyor.
Suriye'den geliyorsun. Şimdi dediler ki ülkemize ilk yani ülkemize yurt dışından giren gurbetçi vatandaşlara bin euro vefa vergisi girişte alalım mı dediler.
Alsınlar.
Biz veriyoruz, onlar da versinler diyor.
Versinler.
Ne diyorsun bu gurbetçiler hakkında?
Gurbetçiler az bile yapıyorlar ya.
Yapılsın mı böyle bir şey?
Yapılsın tabii, onların her şeylerini alsınlar bu memleket.
Ya niye her şeyini alıyorlar?
Alsınlar abi, hak et. Buranın vatandaşı değil ki onlar.
Hayır, buranın da vatandaşı.
Yok abi, askerlik yapmıyorlar, bir şey yapmıyorlar. Orada yiyorlar, içiyorlar. Geliyorlar burada bize çullanıyorlar.
Ne yapıp çullanıyorlar?
Çullanıyorlar bak, yiyorlar, içiyorlar, biz burada bakıyoruz.
Bizim durumumuz nasıl, onların durumu?
Biz perişanız, biz bitmişiz.
Kaç yaşındasın?
otuz iki.
otuz iki. Evli misin?
Ne evlisi abi, evli olsam kadın bırakır gider bu vaziyet.
Niye bırakıp gidiyor kardeşim?
Abi ben nasıl evleneyim ki? Nasıl?
Çalış.
Çalışıyorum.
Ben videoların altından gelecek yorumu söyleyeyim mi sana?
Tamam söyle.
Çalış. Gencecik al.
Ya o geri zekalılara buradan sesleniyorum. Bak ben on beş milyar para alıyorum. Sarıgazi'de ev kirası on milyar. Nasıl geçineceğim?
İki kişi çalışın diyorlar.
İki kişi ne zamana kadar çalışacak iki kişi?
Kemerini sık diyorlar.
Ha, bak vallahi diyorum kemerini sık diyorlar.
Kemerini sık diyorlar.
Kemerini...
Kemerini göster bize.
Kemer bak.
Aç kemerini.
Sık. Bir tane yine sık şunu. Çekin.
Perişan.
Sen biraz kilo almışsın ama ya.
Bir tane yine sık. Çekil çekil çekil.
Bak.
Biraz kilo almış.
Ha. Ha.
<laughs>
Oldu bitti kardeş. Bak porsiyonlarını küçült.
Kilo almış biraz ya.
Şu andan itibaren küçült kardeşim.
Porsiyonumu küçülte küçülte bak. Hiçbir şey kalmadı.
Biraz daha küçült.
Lan daha ne yapayım abi?
Sigarayı da bırak.
Sigara sigara içmiyorum ki
Sigarayı da bırak.
Otobüse de binme, yürü.
zaten. Bak.
Şimdi soracağım bak.
Al sigara burada bak.
Heh.
Tütün.
He, Ağustos'un başında sigaraya
Bugün mazota da zam geldi. iki T L.
Gelsin.
bugün mazota zam geldi.
Gelsin. Ne güzel işte. Yapsınlar. Bu millet hak ediyor.
Öyle demeyelim.
Hayır abi, yüzde elli iki oy alıyor bu adam. Çalıyor mu? Çalmıyor.
Sen vermiyorsun, ben vermiyorum.
Bak var ya.
Kim veriyor?
Dur bir saniye.
Kim veriyor? Veriyorlar ya, veriyorlar.
Şimdi bak bu abim sana bak haddini bildirecek. Merhabalar, aynı yaştasınız.
Merhaba abi. Kaç yaşındasın kardeşim?
Ha tamam. Kaç yaşındasın?
otuz iki.
otuz iki. Kaç yaşındasın?
Ben yirmi dört yaşındayım abi.
Soralım bak şimdi, çalıştığı için cebinde para var. Cebinde kaç para var?
Abi cebimde kaç para var?
Çıkar. Çek oğlum.
yetmiş T L para var.
yetmiş lira para var. Bu akşam Kadıköy'e git, eğlen, kafa.
Evet abi. Yok ya, dün akşam takılıyorduk abi. Gittik öyle içtik miştik.
Ha değil mi? Çalışana para var mı?
Çalışana para yok.
Kemerine bakalım senin.
Abi görmüyor musun haram yemekten göbeğim ne kadar şişmiş ya.
Görüyor musun? Kemerini, kemerini sıkıyor musun?
Haram yiyenlerin göbeği şişer. Sen de haram yiyorsun galiba. Ben kemerimi sıkmıyorum abi, büyütüyorum her gün ya.
O zaman sende para var.
Para yok da abi, ne yapalım ya.
Nasıl gidişat?
Gidişat çok kötü abi ya.
Nereye gidiyor gençliğin hali?
İran, Suriye savaşa gidiyor.
Onlar mı bize, biz mi onlara?
Biz onlar gibi olacağız işte abi.
Allah korusun.
Açlık ülkesi olacağız ya. Ekmeğe muhtaç kalacağız.
Türkü, Lazı, Çerkezi bu millet büyük millet.
Evet abi.
Dediler ki Avrupa'dan Türkiye'ye gelen gurbetçiler girişte bin euro vefa vergisi ödesin.
Ödesin. Ödesin. Niye? Niye bizim sırtımızdan onlar e, ekmek yesinler?
Hayır bizim sırtımızdan değil ki, adam çalışıyor Almanya'da geliyor.
Kimçe?
Parasını harcıyor.
Ha, ha bizim Türkler için diyorsun.
Evet evet.
Ha tamam tamam onlara sıkıntı.
bin euro girişte vergi ödesin. Biz
Hayır, onlar ödemesin ama e, Afganlar, Suriyeliler, onları görmek istemiyoruz artık. Yani onlar gitsinler, onlar istemiyoruz.
mutfakta durumlar nasıl?
Çok kötü.
Ne yapıyorsunuz bu akşama?
Makarna.
Ya bir de bu aralar ekmek arası makarna mı, düz makarna mı? Bu tartışma aldı başını gidiyor. Ekmek arası mı, düz makarna mı?
Vallahi ekmeğe de zam gelecek mi? Salçalı makarna.
Mardin'de ekmek on lira oldu.
Doğrudur. Doğrudur.
Siz ekmek arası mı yapıyorsunuz makarnayı, düz makarna mı?
E, Düz makarna salçalı.
Salçalı.
Evet.
Allah bereket versin.
Hı hı. Ee, Emine Hanım diyor ya porsiyonları küçültün.
Evet küçültün. Bak kardeşimiz kemerini sıktı. Hemen gözümüzün önünde sıktırdım. Bugün birkaç kişiye sıktı.
Hayır kendisi sıksın o zaman. Biz niye sıkıyoruz?
Belki sıkıyordu.
Ne, nasıl sıkıyor ya?
E, kemerini görmüyoruz ki cep- ceketin içinde.
Hayır onu sıktığına inanmıyorum ben.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.